Arkadaşlar sizlerle birlikte inekleri çekiyoruz köyümde. Şuradan bir aşağı inip. Bu da arkadaşım ama sesini tanıtmayacak. Eğer onun yüzünü ve sesini duymak istiyorsanız tam bu videoya 10 like gelsin. Eğer 10 like gelirse gerçek yemin ederim ki onun yüzünü ve sesini tanıtacağım. Şu an bakın inekler burada. Hatta onun da YouTube kanalı ama daha onun kanalı herkese açık değil. Yani hiç kimseye de açık değil onun YouTube kanalı. Bakın bak burada inekler var. Yaklaştırayım birazcık. Bakın buradalar. Neyse. Şu an yani yakınlar inekler. Birazdan inekleri ahıra koyacağız galiba, değil mi? Tamam, evet dedi. Yavaş, tamam. Arkadaşlar burada niye video durdurdum diye sormayın. Çünkü bir şey oldu. Yani arkadaşım konuştu yani. Arkadaşımın konuşmasını yani arkadaşımın konuşması yani duymayın diye videoyu durdurdum da ben burada nasıl gideceğim lan? Burası çamur. Neyse ben de başka bir yerden geçerim. Burası çamur değil değil mi? Ha, değil de devamı sanki çamur. Evet doğru demişim, devamı çamur. Bak. Ben buradan nasıl geçeceğim ama ya? Arkadaşlar ben çamurdan geçemiyorum diye burada göstermem lazım. Ha, çamur çünkü geçebilirsem tabii ki. Ama geçersem nasıl çıkacağım yani, o sıkıntı. O yüzden ben burada göstereyim, bir tane inek bana geliyor baksana. O köy ne güzel bir şey ama internet yok işte. Ama yani benim arkadaşıma evinde olsun. Arkadaşıma ayağını göstereceğim. Şu an ayağında lastik var bakın. Benim ayağımda terlik var ama kirli pantolon. Bir tane inek burada ama bizim galiba arkadaşımın değil. Bak bir tane inek benim yanımdan geçiyor. Bu da inek var. Bak hangisi benim de? Bak şu beyaz olan, bekle. Bekle size göstereyim. Bak şu beyaz olan benim. Bak şu benim. Şu benim de yani bu arkadaşımın. Bu değil mi? Evet oymuş. Nereye gidiyorsun? Bekle. Şu video durduracağım bekle. Arkadaşlar şu an ben buradan geçeceğim.
Şu an ana o geldi bir anda. Asiktir. Oğlum ne oluyor lan? Aha inek geldi, inek geldi. İnek yanımda. Aga ben buradan geçmiyorum. Ben başka bir yerine geçeceğim. Şu inek bir benim arkamdan gitsin. Bak, bak burası. Geçtim. Ama burada da hep tezek, tezek mi ne işte. Ben tam köylü değilim. Arkadaşlar bu arada video durduracağım çünkü ya bu özel. Tamam. Arkadaşlar şu an arkadaşım ne yapıyordum? Yani arkadaşım derken aslında tanıyorum onu. Söyle. Neyse boş ver ya. Bir şey söylemiyorum. Sanki sen bir şey demiştin de boş ver. Oğlum şu an arkadan dolandık de. Boşuna dolandık galiba. Miran çeki. Miran diyorum ya. Abi. Neyse ben buradan geçeyim. Arkadaşlar ben ineğe getireceğim ama neyse hadi getirin. Bak şurada arkadaşım getiriyor. Ne oluyor lan? Bir anda mö diye ses. Arkadaşlar kesin bana 10 like veya onun ama inek geliyor. Arkadaşlar yine arkadaşım yüzünü gösteriyorum. Miran kameraya gel. Yani 10 like ve 105 abone gelmez diye senin sesini ve yüzünü tanıtıyorum. İlk önce sesini.
Merhaba arkadaşlar.
Evet bakın yüzü de ondan. Niye baktım? Bakın yüzü de bu. Bakın ama kıyafeti değişiyor. Yani onu niye mesela 1000 tane arkadaşım var diye sormayın. Yani onun kıyafeti değişiyor yani başka kıyafette giyiyor yani. Hep aynı kıyafeti giymiyor. Sanki neyse ben buradan geçiyorum, yok buradan geçmeyeyim. İnekler geldi değil mi? Heh. Bu bizim bu onların ineği değil galiba. Onu da 5 dakika oldu lan. 5 dakika oldu. Neyse boş ver. Lan az kalsın şey yapacaktım ya. Az kalsın inek bokuna basacaktım. Onun bir tane katmanı var ya tezek. Onu kıracaktım. Aslında boka basacaktım. Ama iyi ki ben hemen şey yaptığım için hemen yapalım. Arkadaşlar bizim yani arkadaşımın şeyi böyle.
Ne oldu?
Şu an arkadaşımın şeyi böyle ama gözükmüyor çünkü karanlık. Karanlık çünkü. Oradan görmediğiniz zaman inekler var, kazlar var. Bu kaz geldi az önce. Gözükmüyor lan. Bak burada bir tane inek var.
Yala bacak.
Anne kaz. Hani ben yakalayamam ki. Şahin ne yapıyorsun?
Abi ne kıyafeti?
Ne lan? Burada yine inek var. Boynu bükülmüş. Neyse ben.
Çirkinler.
Aa bakayım diyor. Aa yeni gördüm. Neyse ben dışarı çıkıyorum.
Sen şuna
Dışarı. <coughs> Bakın saman balyası. Miran gel. Ne yapıyorsun lan? Heh. Evet, video 10 dakika olacak. Şöyle, şöyle tamam.
O seni bana.
Hoppa. Ben bir şey mi bastım ya?
Tay şuna.
Yok. Bakın neye bakın.
Anne, ineğin gözü yok.
Oy. Şaka yaptım.
Sanki ineğin gözü acıyor.
Oh he he.
Valla.
Oh, ya.
Anne. Tabii ineğin gözü acıyor, sen bağlıyorsun ya.
Ya.
Gözüne bak, bak kapalı.
He, o kapalıdır.
Niye?
Bilmiyorum işte ya, kör galiba. Ben bir şey basmadım değil mi?
Bak. İneğin götüne bak.
Vallahi suya basmışım ama yine bir şey yok.
İneğin götüne bak.
Ah.
Göstereyim.
Ya ver bir mogolu gece bir serime ya.
Sen de ver. Oğlum anneni gösterme.
Gel.
Nihan anneni gösterme.
Sen şuna ha.
Abi no, şu an kaza geliyormuş video bana. Uf. Niye bana bakıyorsun kardeş?
Ana ben iki
Oğlum kardeş dedim gitti.
Uy.
Bir daha yapsana. Uy, uy.
Sen şuna ha.
Bismillah, ne oluyor lan? Ananı kaçıyor.
Lar bra bra lar bra bra ne ne?
Çok önemli. Ben çok benim.
Lan tavuk geliyor, tavuk geliyor, tavuk. Ay, tavuk geliyor.
Vay vay.
Ay çok. Ay kazlarımız dışarı gitsin.
Kaza dışarı mı gitsin oğlum, ben kaçayım.
Hadi çek beni.
Oho oho.
Ay. Hey. Oy inek kendini koparıyor.
Ben sen... <coughs> Sen bana çubuk versene bir şey yapacağım. Çubuk versen bir şey yapacağım.
Yok.
Ver.
Tamam tamam.
Ben bir çubuk hayal çubuk demiş zaten. Tamam.
Hadi gidelim git.
Bekle.
Hadi gel bak orada su geliyor bak ha. Gel gel.
Ben şey dışarıda niye bu kadar beyaz lan?
Gel gel bak orada su geliyor. Boş ver.
Oğlum niye bu kadar beyaz lan? Ekranı bozdum ben galiba. Arkadaşlar tabi bir şey oldu lan. Hay ananı.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ben bir videoyu durdurayım bekle.
Yiğit ne oldu?
Görüşürüz arkadaşlar.